Kızım, giymek istediğin senin seçimindir. Ben sana saygı gösteririm. Oğlum, doyduysan kalkabilirsin tabii ki. Sen bilirsin. Senin ihtiyacın olduğunda ben buradayım çocuğum. Konumuz mahremiyet eğitimi nasıl verilmelidir? Çocuğunuzun aldığı kararlara, sınırlarına saygı göstereceksiniz ve bunu özgürleştirmek adına ancak yardımlarınızla yap- yapabilirsiniz. Nasıl mı yapacağız? Şöyle ki, çocuğunuza tuvalet alışkanlığı kazandırırken lütfen onun kendi başına yapmasına izin verin. Daha sonra kendisi temizlemesi için öğretiminizi yapın. Çocuğunuz hemen anne dediğinde yanına gidin, evet ama siz temizlemeyin. iki yaşında, iki buçuk yaşında çocuğunuza e, bezini verip onun al bunu çöpe at diyerek ona sorumluluklar verin, öğretim yapın. Böylece kendi bedeniyle ilgili sorumluluklar aldığında kendi mahremiyetini korumaya da başlamış olacaktır. Çocuğunuzun banyo yaparken lütfen kendi bedenini yıkamasına fırsat verin. Özel bölgelerini bırakın kendisi yıkasın. Elbette hatalar yapacaktır. Beceremez demeyin. Hatalar hepimiz yapabiliriz. O da hata yapacaktır. Tam tersine hayal kırıklığına uğramadan bak şöyle olacak diye eliyle, kendi eliyle ona gösterebilirsiniz. Daha sonra da yavaş yavaş kendinizi çekin. Çocuğunuza kendi bedeniyle ilgili sorumluluklar verdiğinizde, onun bedenine siz saygı gösterdiğinizde o da kendi bedenine saygı göstermeye başlayacaktır. Peki anne baba benim bedenime saygı gösterdiğinde dünyadaki herkes benim bedenime saygı göstermek zorunda kalacaktır. İşte bu yüzden mahremiyet ilk olarak anne baba tutumuyla başlar. Çocuğunuzun kendi odası var mı? Peki oyuncakları ya eşyaları? Evet, bu videoyu izledikten sonra dönün ve çocuğunuza şöyle söyleyin. Kızım ya da oğlum, odanla ilgili, eşyalarınla ilgili, oyuncaklarınla ilgili bütün sorumluluk sendedir. İstediğini yapabilirsin, özgürsün. Fakat bunların sonucunu görmekte de özgürsün. Ben buradayım, her an ihtiyacın olduğunda yanındayım kızım. Neden çocuğunuza söylemek zorundasınız biliyor musunuz? Çünkü çocuğunuzun alanı odasıyla, eşyasıyla, oyuncaklarıyla başlar. Bırakın hatalar yapsın, siz onun yanında olun. Mesela kış günü yazlık elbise giymek istiyorsa hasta olmayı da kendisi kabul etmiş demektir. Bırakın giysin.
Buna tepkisiz kalmanız gerekiyorsa bir süre tepkisiz kalın. Bırakın üşüsün, zaten kendisi daha sonra üşüdüm diye size gelip montunu, hırkasını, kapşonunu giymek isteyecektir. Ama izin verin bunu bir süre deneyimlesin. Evet zor ama bir süre deneyimlemesine izin verin. Eşyalarını kırıp döküyor, oyuncaklarını parçalıyor dediğinizde, siz ona yenisini almadığınızda, kendi ihtiyacı olduğunda o oyuncağı kullanamadığında işte doğal öğretim süreci başlamış oluyor. Yaptığı davranışın sonucunu gören çocuk hem öğrenmiş oluyor davranışın sonucunda neler olacağını, hem de kendi e, haklarını korunduğunu biliyor, mahremiyetini de böylece sizin saygı göstermiş olduğunuzu biliyor. Oyuncakları ile ilgili sorumluluğunu alan çocuk, eşyaları ile ilgili sorumluluğunu alan çocuk, odasıyla ilgili sorumluluğunu da alabilir. Bırakın kendi odasıyla ilgili ne yapmak istediğine karar versin. Tabii ki de zor olacak ama şöyle ki zamanla o da e, belli bir öğretim sürecine girmiş olacak ve nasıl yapması gerektiğini öğrenecek. Tabii ki de dağınıklık içinde bizim için e, anlamsız olsa da çocuklar için anlamlı gelen bir düzen var. Konu odalardan açılmışken çocuğunuzla odanız mutlaka ayrı olmalıdır. Anne baba çocuktan muhakkak ayrı odada olmalıdır. Bu mahremiyetin en büyük ihlalidir aslında. Çocuğunuz kendi bireyselleşebilmesi için, sizden ayrılabilmesi için, anne babaya bağımlı olmaması için, kendi alanını, kendi mesafesini bilmesi için bu gerekli bir durumdur ve en önemli şartlardan birisidir. Belki evinizde oda olmayabilir ama ona salonda küçük bir alan açın. Kendi alanını bilsin, kendi sınırlarını bilsin, kendi mahremiyetini böylece öğrenmiş olsun. Çocuğunuza mahremiyet eğitimi verebilmek için önce bedenine saygı gösteriniz. Siz bedenine saygı gösterdiğinizde tüm dünyanın onun bedenine saygı göstermesi gerektiğini bilecektir ve eğer onun alanını ihlal eden bir durum olduğunda hayır diyebilecektir. Siz istediğinizde değil, çocuğunuz size izin verdiğinde ona bedenine dokunabilirsiniz. Siz istediğinizde değil, çocuğunuz size izin verdiği sürece ona sarılabilir, dokunabilirsiniz. İşte bu yüzden hayat evde başlar, mahremiyet de evde başlar. Peki çocuklara kendini korumayı nasıl öğreteceğiz? Dış dünyada bir sürü haber alıyoruz değil mi tehlikeli? Gündemde bir sürü haber var. Peki biz onlara dış dünyadan korumayı, kendilerini korumayı nasıl öğreteceğiz? Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum. Çocuklarımıza kendilerini korumayı öğretebilmek için önce onların duygularını rahatça, güvenli bir şekilde ifade etmelerini öğretmemiz gerekiyor. Bunu öğrettiğimiz zaman işte yabancı biriyle karşılaştığında, farklı bir duruma maruz kaldığında ne yapacak? Kendi duygusunu ifade edebilecek ve ona hayır demeyi öğrenecektir. Bu konuya bir de şu açıdan bakalım biraz da. Çocuklarımız küçükken, yani daha bebekken, mesela kucağımıza almak istediğimizde eğer kendini güvende hissetmiyorsa, Sizi sevmediyse ne yapıyor? Ya kendini kasıyor ya da ağlayarak, iterek sizin kucağınızdan uzaklaşmak istiyor. Aslında ta o zamandan çocuk, çocuklar duygularını ifade etmek için, duygularını ifade etmek üzerine bizlere tepkilerini gösterebiliyor. Peki ne oluyor da çocuklarımız kendilerini koruyamıyorlar? Şimdi eğer biz onlara kinayeli konuşursak, bir de üzerine kendilerini korumaları gerekmelerini öğretmezsek çocuklarımız dış dünyaya karşı kendini korumakta birazcık çekingen kalabiliyorlar, hayır diyemeyebiliyorlar. Peki bunun için ne yapacağız? Çocuklarımıza hayır demeyi öğreteceğiz. Eğer biz ona işte bir şeye hayır dediğinde hayır buna hayır denmez, anneye hayır denmez dersek işte biz de ona hayır demesinin önüne ket vurmuş oluyoruz. Biraz anlayışla yaklaşalım, onu anlamaya çalışalım ve bırakalım duygularını ifade etsin, hayır demeyi kendisi öğrensin. Bunun yanı sıra çocuğunuzu karşınıza alacaksınız ve şöyle diyeceksiniz. Kızım ya da oğlum, ben senin bedenine, sana, senin seçimlerine saygı gösteriyorum ama maalesef dış dünya böyle değil. Eğer sana, senin bedenine, senin istemediğin şekilde dokunmak isteyen olursa ya da senin istemediğin şekilde sana yaklaşmak isteyen olursa sen de ona hayır demelisin ve bunu istemediğinde ısrar bile etse hemen tepkini göstermelisin. Senden rahatsız oluyorum, benden uzak dur de ve şunu unutma. Ben senin her zaman yanındayım, yanında olamasam da her zaman senin destekçinim. Bunu asla unutma. Rahatlıkla senden rahatsız oluyorum, benden uzak dur de ve benim senin yanında olduğumu hatırla, unutma. Ben senin nereye gittiğini, kimlerle olduğunu bileceğim, haberim olacak ve ben senin her zaman yanında olacağım. Eğer sana hayır, bana dokunma dediğin halde sana ısrarla dokunmaya devam ederse hemen şunu yap. Oradan e, uzaklaş ve gelip bana haber ver. Eğer ben yoksam yakında gördüğüm bir güvenlik görevlisine muhakkak haber ver. Eğer güvenlik görevlisi yok, polis gördün, polise haber ver. Eğer kendini e, bunu ifade edecek kadar sağlıklı görmüyorsan, ifade edemeyeceğini, korktuğunu düşünüyorsan şöyle yapabilirsin. Oradan uzaklaş, ilk güvendiğin yere git ve hemen beni ara. Tabii bu bilgileri verirken çocuğunuza e, adresi, telefon numarasını öğretmeniz lazım. Peki kaç yaşında başlayacak bu? Çocuklara dört beş yaşında adresinizi, telefon numaranızı ezberletmeye başlayabilirsiniz. Çünkü e, birkaç kez söylediğinizde, tekrar ettiğinizde bir bakacaksınız ki onlar ezberlemişler. Peki bu özel konuşmayı ne zaman yapacaksınız?
Anne baba kendini böyle rahat hissettiğinde, çocuğun da rahat olduğu bir anda sessiz bir ortamda çocuğunuza bunları aktarabilirsiniz. Bunun için mutlaka çocuğun o ihtiyaç olan, e, duygusal ihtiyacı olan anne babayla oyun alanını öncesinde bir oluşturun. Sonra ortam müsait olduğunda ona bunu anlatın. Peki kaç yaşında başlayacaksınız bunu anlatmaya? Çocuklar üç yaşından itibaren artık yavaş yavaş dikkatlerini bir yere vermeye başlayabilirler. O yüzden üç yaşında onun anlayabileceği dilde ona anlatabilirsiniz. Ama beş yaşında benim aynı bu şekilde aktardığım şekilde ona anlatmaya başlayabilirsiniz. Mahremiyetle ilgili işlediğim konular umarım sizlere yardımcı olur. Sizler de bu konuda fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Bizim yolumuz açık, sizler oldukça yaşama değer katan sizler oldukça. Hani dürüstlük diyoruz, hani gerçeklik diyoruz, hani dürüstlük diyoruz.